Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekiple Among Us oynuyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaş en sen niye adın pro bebek yaptın?
Bilmem, canım istedi.
Oğlum herkes şapka takmak zorunlu, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Among Us ben çekmiştim. Nasıl bu oyun olduğunu bilmiyorsun. Bilmi Among Us'u bilmeyenler Enes anlatsın. Nasıl bu oyunmuş Among Us? Anlat bakalım.
Zaten oynayarak öğren. Bak şimdi bir tane.
Bir tane impostor seçiliyor ve iş yapıyorsunuz. Impostor kimseye güvenilmez bu hayatta. Neyse, like dur dur başlamayalım.
Hadi başlayalım.
Like atmayı unutmayın. Kırmızı abone olun. Bildirimleri açın. Başlayalım mı ekip?
Evet.
Başlayalım.
Start'a mı başlayacağım?
Başlat.
Evet.
Bastım.
Evet. Bas.
Aha, okey mi başlayacağım?
Evet.
Bastım.
Başlıyorum.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Başlıyor.
Arkadaşlar benim şarjım kaç? Oo, dokuz. Tamam.
Bir tane var.
Bana bakmadınız değil mi? Yani ben değilim ama ba- ben değilim ama bana bakmadınız değil mi?
Sesini kıs istersen ya da.
Tamam.
Ben kim olduğumu düşündüm şu an.
Ben de şu an
Hı?
Ama daha
galiba o olabilir.
Allah Allah.
Ama söyleyemem.
Tamam, söylemeye gerek yok.
Sesini kısın da öldürürken şey çıkmasın.
Doğru.
Zeynep merhaba.
Katil kim aranızda?
Ay korkuyorum.
Katil kim oğlum? E sen misin yoksa?
Yo.
Ben de değilim.
Bu basit. Ben değilim.
Hı? Kesin. Ben Zeynep'ten şüpheleniyorum.
Yani ben kimden şüphelendiğimi söyleyemem.
Ben Betül'den şüpheleniyorum.
Ben
Ben de sö-
Sesi yok.
ben kimden şüphelendiğimi
Ben kameradan
Tamam söyleme.
söyleyemem vallahi.
şüpheleniyorum. Neyse kameradan gidip görev yapacağım. Görev nerede?
Yap, yap.
Elektrik odası. Elektrik odası nerede? Heh burada. Aa, en basit görev çıktı. Çok şanslıyım.
Görevler nasıl yapılıyor? Buradan mı?
Görevleri us görevler ya.
Harita var ya, oradan yapılıyor.
He.
Bak haritaya tıklıyorsun, işaret olan yere gidiyorsun
Ha, burada görevim var. Ay, o Betül
Buraya.
ve sarı yanan şeye U S'ye tıklıyorsun, yan önüne gidip U S'ye tıklayınca görev açılıyor, görev
müydü?
Tamam.
yapıyorsun.
Öldüm. Ben öldüm.
Tamam.
Kim öldürdü?
Acaba kim? Bilmiyorum ben.
Ben zaten o kişinin olduğunu biliyorum.
Sen
Ama söylemeyeceksin.
Söylemeyeceğim.
Ben şimdiden
Tamam.
Ben tahmin etmiştim zaten.
anladım.
Hmm.
Ben ruh olarak arkanızdayım çocuklar.
Benim arkamda mısın şu an ruh
Geliyorsunuz.
Betül önünü arıyorum.
olarak? Bismillah, çok korkuyorum.
Ya korkma, yemem seni.
Ya.
Enes ne kaçıyorsun? Katili birlikte bulabiliriz.
Poşet.
Ben Betül'ün ölüsünü arıyorum.
Bir şey diyeceğim, biri tuşa basmıyor hiç.
Tamam. E, seninle birlikte iş yapmak istiyorum.
Ben Betül'ün ölüsünü arıyorum. Öldüm.
Biliyordum. Baştan
Sö
Herkes
beri biliyordum.
sö
Play Again'e tıklasın. Play Again.
Sence kimdi katil?
Aa, çıktım yanlışlıkla. Sendin.
Evet bendim. Doğru bildiniz.
Ben, Tuğra baştan beri biliyordum bunu zaten.
Enes'i de öldürdüm. Durun ona gelmesin. Ay gelsin, pardon yanlış dedim.
Ben ben değiştireceğim, mor yapacağım kıyafetimi.
Geldim. Betül sana sen
Betül sen neredesin?
Ben reklam izliyorum ha. Beni attı kesin.
Betül reklamımız. Aha gel.
Aa, atmamış.
Hadi başlayalım mı?
başlayabiliriz.
Tamam başlıyoruz.
Ben havalıyım, bakın havalıyım. Ben limonum.
Başlıyor. Ha yemin et.
Başladık.
Sessiz ol diyor.
Ekşiyim ben, ekşi.
Ah.
Acaba kim? <clears throat> Bir impostor seçilecek.
Bir impost.
Bay iş yapayım.
Görevim storage.
Şurada işler var.
Ben şuraya şu görevi gidiyorum.
Enes harita nerede?
Harita bak ayarların altında.
Ha.
Hı.
Nerede acaba?
Ya ben senin. Sen kimsin bakacağım gibi.
Ha, ha o da mıydı ya?
Ben bak bak havalandırmaya gitti eşek sıpası.
Dur şurada bir şey var. Enes'ten ben şüpheleniyorum ama neyse.
Ben de Betül'den
Ya ben değilim ya.
Ben öldüm öldüm.
şüpheleniyorum.
Niye herkes beni öldürüyor?
iki üç tane görev yaptım ben şu ana kadar.
Zeynep arkandayım.
Kaç Betül Kaç Betül be, kaç.
Ha yemin et.
Evet çünkü ben ruhum.
Ben iki üç tane görev yaptım. Katil olsam görev yapar mıydım be?
Yemin et yapar mıydın?
Ama belki yalandan yapıyor bazı katiller.
Aa biri ölmüş.
Ben
Doğru.
Evet biri ölmüş.
Yalandan
Kameraya bakacağım bakalım.
salak ben öldüm yarabbim yarabbim.
Oo Zeynep'e bak. Zeynep katil.
ve
Ya orada görev yapıyorum.
Zeynep yanında ki benim kilim
Adı
görev yapıyormuş gibi olabilirsin.
var. Tıklasana.
Zeynep gelme, beni mi öldüreceksin?
Zeynep reporta tıklasaydın ya.
Hayır. Bok
Ya
Görev arıyorum.
kız mı?
Görev kalmadı.
görev yapıyorum.
Betül sen Zeynep'e bok kız mı dedin?
Yanda report çıkınca onu tıkla.
Aha. Bu ne lan? Ben bunu bilmiyorum.
Ya benim kilimi bulun ya.
Aha. Döküyor. Ee, ne oluyor?
Ya kimse düğmeye basmıyor bu arada.
Bir şey olmuyor mu?
gidip basayım istersen.
Lütfen canım.
Şu an söylemeyeyim.
Tura bebek, bak bebek.
<laughs> Kazandı.
Tura bebek.
Acı.
E ben niye oluyorum?
Enes sendin.
Evet.
Bana hep reklam çıkıyor.
Bak ben baştan beri Enes'ten şüphelenmiştim zaten. Durun arkadaşlar, bende reklam çıktı. Girmeyin.
Aa ben de çıktı. Beni attı.
Exit game'e bastın kesin.
Ya sana kodu söylüyorum. G
Dur.
Lan ben de rek.
Enes. Tamam G.
Enes.
G.
Buna basarsam ex, exit game
Abi G.
Çık P
yazıyor.
Tamam.
Çıkıp tekrar gideceğim.
T
Dur şimdi.
Bana söylesene.
Tamam.
B
Tamam.
B. Tamam.
W Q.
W tamam. Q.
G, P, S, B,
Q nerede?
Yes, Q nerede bilmiyor bu.
Ya şu şey ters ters dönüp F.
Ters P var ya, ters P. Ona tıkla işte.
Yazdın mı?
P, T, B, B, Q, G.
Ya.
Tamam.
Girdin mi?
Ben girdim.
Zeynep geldi. Betül de gelecek. Betül gel.
Geldim.
Hadi bakalım. Aa, Betül de geldi. Başlatayım mı?
Başla.
Başlıyor.
Kafamda peynir var.
<laughs> Ben de kargayım.
Kaşar.
Sessiz ol. Tamam bakalım kim impostormuş.
Kim acaba?
Şu an Betül'de biraz şüphe, şüphelendim.
Bence sensin.
Birisinden düğün diye birisinden düğün diye bir ses geldi sanki.
Bakalım. Kafeteryada görünüyor.
Duydunuz mu?
Ay evet.
Herkesten geliyor zaten.
O Zeynep'ten gel. Dur. Kim bak?
Ben.
Gördün mü sen impostoru?
Görmedim.
Ya ama bıraksaydım da kafeteryada görevim vardı akıllım.
Niye niye bastın? Ne yap?
Canım seni bastım işte.
Ne yap?
Neyse ben Betül'e alayım.
Ya ama ben görevlerime bak.
Herkes istediğine göre şey versin oy.
Ha, kim o? Bunu herkes verdi. Ben bu bu diye düşünüyorum.
Tuğra sen de ver.
Tuğra sen de ver.
Versene Tuğra.
Yazdım ben yazdım.
Enes kesin.
Enes kes.
Enes kesin.
Tuğra ama oy vereceksin.
Ha sen tamam bana oy ver.
Nasıl vereceğim?
Bana oy ver.
Bak birinin üstüne tıkla sonra tik işaretine bas.
Yeşile bas.
Tıkladım olmuyor. Ha şuradan mı tıklayacağım? Verdim.
Betül'e verdi.
Ya.
Olabilirsin Bet. Evet.
Betül
Ya
Sen
ilk
evet.
gidiyor.
olduğum turdan beni mahvettiniz ya.
<laughs>
Bay bay Betül.
Siz basınca hiç basmıyorsunuz. Ben de basacağım.
Ba. Aa, ben gidecek miyim yani?
Ben şaka amaçlı bastım. Lütfen erken herkes basıyor.
Bir daha düğmeye basmayın he, tamam mı?
Start'a bas.
Zeynep'in kafasındaki şey gitmiş.
Ne?
Enes'in de gitmiş.
Tuğra başla. Benim var balon.
Allah'ım yarabbim.
Hani?
Balon var ya benim.
Ha yemin et.
Göremiyorum ki.
Yazın da gözükmüyor.
Benim üstümde ceza var.
Ha yemin.
Yazık oldu bana bak.
Yazık.
Dur.
<laughs> Dur yazıyor.
Yazı mı var? Ha, o yazı mı? Betül beni takip ediyor. Ay, Betül. Görevim var akıllı.
Kimseye yaklaşmayacağım.
Tamam.
Ben de. Kimseye güven olmaz.
Ben ikide bir
Zeynep'ciğim.
Among Us'ın amacı bu zaten. Kimseye güven olmaz.
Bir şey diyeceğim. Birisini öldürdüğümüzde öldürdü diyebiliyoruz değil mi?
Değil mi Şeriz? Ee, bu ne? Aha görev.
Ama katil söylemedik.
Ne kadar kolaymış ya.
Katil
Evet.
ya ben ikide bir
söylesek iyi olurdu.
Ben şuradan gidiyorum.
katil olamıyorum.
Şuraya dönüyorum. Şuradan tekrar dönüyorum. Şuradan bir tane daha dönüyorum. Şuradan bir tane daha dönüyorum.
Şu an ben öldüm.
Şuradan şuradan bir tane daha dönüyorum.
Ben kaybettim yolumu. Görevim var mı?
Şu an ben öldüm.
Şuradan bir tane daha dönüyorum. Şuradan bu da değil.
Ben öldüm şu an.
Ya tamam öldün.
Tamam duyuyoruz.
Neyse görev yapayım bari.
Kısar değiliz kız.
Her ruhken görev yapmak çok iyi bir şey.
Nasıl iyi bir şey oluyor?
Zeynep nerede öldün?
Tamam.
Lan nerede öldün lan?
Söyleyemem.
Söyle.
Ama
Nerede olduğunu, nerede öldüğünü söyleyebilirsin ama katil söyleme.
ben senin öldüğün yeri arıyorum.
Allah'ım yarabbim. Aha.
Görevim nerede burada?
Her taraftan ölünü arıyorum yok.
E, arkadaşlar e,
Zeynep neredesin diyorum lan?
Görev yapıyorum ben vallahi.
ben de görev yapıyorum.
Heh.
Ruh olunca görev yapmak çok kolay.
Du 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 du.
Ya.
Dur bir bak. Ruh olunca görev yapmak çok kolay. Hem öldürülemiyorsun hem de rahat rahat yapıyorsun.
Şu an ben kimin olduğunu biliyorum ama söyleyemem.
Oy veremiyorum ya.
E herhalde çünkü
Niye oy ver?
Bence üst üste birileri oldu.
Ha Enes düğmeye bas.
Tamam.
Ay ben düğmeye basmadım. Zeynep'in ölüsünü reportladım. Zeynep öldü ya, reportladım onu.
Şu an ben şey verebiliyor muyum ben?
yok. Ölüler veremiyor diye bir denesene.
Verilmiyor. Ölüler verilmiyor.
Ay Zeynep senin önündeyim.
Abi küfür yazmadım ki.
Okunmuyor bazen.
Lan kim?
Bence lan kim?
Ha Tuğra ver sen de.
Bence Betül. Öyle mi?
Evet Betül, beni sanırım sen öldürdün. O dönmüştüm ben.
Ya.
Sen ölmedin ki şu an hayattasın.
Ölmedin ki sen.
Ne demek ölmedim?
Hadi bana oy ver, ben katilim, evet evet.
Aa oyna. Enes'ten şikayetçi oluyorum.
Ulan niye bana verdiniz? Ben değilim yemin ederim ya. Betül kazandı ya.
Bakalım. Bay bay Enes.
Bak was no not the imposter.
Dead now. Ve kazanan tabii ki de ben.
Kazandı ya. Dedim bence Betül.
Yani.
Ben, ben Betül, ben Betül'den ama ben Betül'den şüphelenmiş.
Abi attı beni. Abi attı beni.
Enes Koç.
Oğlum ezberleyin G P G P T B W Q.
Bana ne? Şaka şaka.
P W Q.
G P B.
G P T B W Q. Girdim.
Tamam ben gidiyorum.
Abi şifre ne?
G P T B G P T B W Q.
G P T B W Q.
G P.
Hı.
B. Ben parti şapkası.
Arkadaşlar Enes'le Minecraft videosu istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Değil mi Enes?
Gel geldi başla.
Başla.
Başlayayım mı lan? Ha.
Başla.
Başlıyor. Bakalım kimin bu?
Ben
Bakalım kimiz? Bak dur bir şey. Bakalım kim impostor olacak? Bakalım kimmiş?
bence üç kere üst üste olmam diye düşünüyorum.
Ha yemin et.
Beni oylayabilirsiniz. Hiç sorun.
Niye yolluyormuşum, ben görev yapacağım.
Ya yine ben değilim ya Rabbim.
Dur. Enes görevler ne?
Bence Zeynep bu sefer çünkü hiç olmadı, hem de şey yapıyor.
Enes görevler nereden yapılıyor? Aa şuradaki.
Yo ben değilim hatta.
Elek.
Arkadaşlar ben şu an görev yapıyorum.
Ben değilim.
Yaptım.
Sizin neyde göreviniz var? Benim en kolayından var vallahi.
Ben yaptım görevimi.
Bir de admin var.
Ha yemin
Beni
Admin.
et.
suçlarsanız yanlış bileceksiniz çünkü ben değilim.
Şöyle.
Hı, yemin et.
Bence ben, ben değilim.
Yemin etmiyor. Neyse yemin etmeye gerek yok.
Yani ben değilim. Neden beni suçluyorsunuz ya?
Ya tamam, senin suçun
Nerede?
Ben biri ölür diye ölüsünü alıyorum.
var.
Navigasyona gidiyoruz. Ç- Ama söylemeyeyim katil. Ya kesin katil gelecek şimdi.
Navigasyonun nerede olduğunu ben bilmiyorum. Şimdi oturalım şuraya.
Haritadan bakabilirsin akıllım. Admin, admin, admin.
Ya kendimi ölçemiyorum neyse.
Admin. Haritaya bakarak gidiyorum.
Çabuk çabuk koş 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 görevime koş.
Sonra. Heh buldum.
Heh tamam yok. Evet tamam.
Görevci. Lan tıklayamıyorum.
Nerede o?
Ben tahmin edebiliyorum kimin olduğunu.
Ya şu C kart şeyi. Heh yaptım. Hani kartını tanıtıyorsun ya makineden geçirip o.
Anladık.
Bu ne? Enes bu ne?
O harita.
Kim acaba katil?
Harita mı?
Sensin.
Görevlerimi mi gösteriyor?
Hayır.
Benim bir tek ad... Benim bir tek Medbay'da kaldı. Oraya gidiyorum şu an.
Şu an ben öldüm.
Lan o kim? Ah ah Among Among Us.
Ben öldüm.
Tuğra ben senin hiç sesini duymuyorum.
Ya ben gö
Sen misin katil?
Abi senin arkandayım.
görev yapmaya çalışıyorum.
Geliyorum.
Görev Enes şuradaki görevi yaptın mı?
Betül ben öldüm.
Enes yap.
Burada hiçbir şey yapmıyor muyuz Enes?
Öl bana ne? Kim öldürdüğünü ben bilmiyorum.
Enes burada hiçbir şey yapmıyoruz değil mi?
Ben de. Ben yani biliyorum.
Ben Zeynep'in kilini biliyorum galiba.
Ama söylemeyeceksin.
Çünkü katil katil oradan gelmişti.
Enes sen nereye görev yapıyorsun kardeşim?
Senin kilin nerede?
Hı?
Kilin nerede?
Bilmiyorum. Unuttum nerede olduğunu.
Benim bütün görevlerim bitti ama. Ne oldu?
Gel.
Sıraydı.
Evet Enes'i de öldürdüm. Neyse yavaş yavaş videonun sonuna gelelim mi?
Gel.
Evet. Hadi herkes gelsin, videonun sonuna geliyoruz.
Ben beni attı.
Ya artık ezberledin değil mi?
Evet.
Ben de.
Hadi videonun sonuna geliyoruz, gelin.
Geliyorum.
Herkes gelsin, videonun sonuna geleceğiz, tamam mı?
Ha.
Tamam.
Ya yanlış ki. Ha tamam.
Ya bir tur daha oynasak.
Tamam lan hadi bir tur.
Ben çünkü olamadım.
Tamam hadi bir tur daha oynayalım.
Aynen ya Zeynep çıktı. Ben şimdi Zeynep olacak yani.
Kesin ben olmayacağım bu seferde. Kesin ben olmayacağım. Ne dedim?
Sen sesini kıssana o.
Ne dedim?
Enes, Enes ya da Zeynep.
Sen oyunun sesini kıs.
Ne dedim ben ya Rabbim?
Enes ya da Zeynep.
Ben ses
Ya ben katil değilim.
Ee?
Boşuna gelmeyin yanıma.
Beni öldürün.
Ben değilim.
Katil beni öldür.
Bu ne?
Ben Zeynep'i
Of of.
Öldür beni.
arıyorum. Öldürecek beni.
Lan öldürsene Zeynep.
Ya ben değilim.
Bu ne la? Bu nasıl görev?
Gel. Öldüreceğim beni gel.
Kaç. Ben senden kaçıyorum çünkü sensin.
Neredesin?
Yemin et be... Ay Betül değildi.
Ben gösterebilirim yani sorun yok.
Enes ne diyorsun?
Öldür beni, öldür beni.
Ben değilim ki ne?
Mal.
Doğun arkadaşlar bir şey yapıyor. Hep kırmızılar, pembeler, sarılar, maviler. Tamam. Pembeler, sarılar, kakalar.
Katili bilen var mı?
Sen.
Sensin.
Gelme.
Bak ne kadar şüpheli davranıyor. Katili bilen var mı?
Kamera odasına gelin.
Kamera odasında kilim var.
Gelmiyor. Gelmek mi zorunda?
Enes kilim.
Birisi öldü.
Ben öldüm.
Zeynep'e.
O zaman videonun sonuna geliyoruz.
Baksana Ben değilim.
Dur daha bitmedi video. Ay daha oyun bitmedi.
Ben değilim.
Bence ben biliyorum kimin aldığını, değil mi Zeynep?
Ne zaman bitecek? Ne zaman bitecek?
Ben değilim.
Zeynep.
Zeynep'e oy verdim.
Bence abim, ben abim.
Ben Zeynep'e oy verdim.
Ben abime verdim.
Aa, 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 aa.
Kim acaba?
Kazandık.
Ama Betül küstüm senle ya.
Demedim ki.
Dedin acaba kim?
Demedi ki katili. Acaba kim dedi?
Lan
Sen çok şüpheli davrandın.
Ay çok şüpheli davrandım.
Hayır Betül de öyle yaptı.
Betül hayalet olmuş.
Hadi herkes girsin.
ama kazandım.
Tamam arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne zaman videonun sonuna geleceğiz?
Şimdi gel.
Hadi herkes gelsin, videonun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik.
Ben de geliyorum, bekle.
Burada ekiple beraber Among Us oynadık. Daha fazla ekiple Among Us videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp bir de like atmanız yeterlidir. Ve bir seviyorum. Kendinize bakın ve bay bay.
Bay bay.